Sevgili arkadaşlar merhaba, Kantin Akademi kanalına hoş geldiniz. Nihayet Y K S iki bin yirmi beş sonuçlandı. Umarım istediğiniz şekilde sonuçlanmıştır. Bu videomuzda hemen iki bin yirmi beş T Y T tarih sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuz töre ile ilgili hangisi söylenemez demiştir. Arkadaşlar zaman içinde değişmeyen kurallar bütünü olduğu söylenemez çünkü töreler zaman içerisinde değişkenlik gösterebilir. İkinci soruya geldik arkadaşlar. E, Alparslan'dan sonraki Melikşah'ın tahta geçtikten sonraki başından geçen olaylarla ilgili konuşuyor. Hangisi Melikşah dönemiyle ilgili olduğu söylenemez. İslam dünyasındaki tek halifelik altında birleştirildiği ilgili yukarıda böyle bir bilgi yer almıyor. Zaten Abbasi halifesi ayrı söylüyor. İşte ne bileyim Fatimi halifesi ayrı söylüyor. O yüzden de iki tane halife en azından paragrafta yer alıyor. Geldik üçüncü sorumuza. Osmanlı Sadrazamı Rami Paşa dokuma ustaları ile ilgili bir bilgiden bahsediyor. Diyor ki Rami Paşa bu sözleriyle Osmanlı ekonomisiyle ilgili hangisinin gerekliliğinden bahsediyor sevgili arkadaşlar. Burada imkanlar dahilinde yerli bir sanayi oluşturmaya istenmiştir, oluşturmak istenmiştir. Rami Paşa'nın böyle bir hedefi vardır. Yukarıdaki paragrafta bize bundan bahsediyor. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Dördüncü soruyla itibariyle hatırlarsınız Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra biraz ümitlenmişlerdi İngilizler ve Yunanlar. İngiliz, İngiltere Başbakanı da kendi meclisinde bununla ilgili bir konuşma yapıyor. Hangi çıkarımlara ulaşılabilir diyor sevgili arkadaşlar. Burada Anadolu'daki ulusal direniş harekatının onlar için isyan olarak gösterildiği, görüldüğüyle ilgili bir bilgi var mı? Evet. Burada zaten ayaklanma da yukarıda. Ayaklanma onlara göre isyan yani. Yani bir olacak arkadaşlar. Bir olmayanlar eliyoruz. İtilaf devletleri arasında görüş birliğinin yeniden sağlandığı. Yukarıda böyle bir bilgi yer almıyor. Sadece İngiltere'den bahsediyor. O yüzden iki olanları da eliyoruz. Cevabımız zaten Ceyhan kalacaktır. Zaten İngiltere'nin çıkarları için Türk-Yunan Savaşı'nın devam ettirilmek istendiğinde zaten burada bahsediyor. Bizim amacımız onları sonuna kadar çarpıştırmak diyor sevgili arkadaşlar. Geldik beşinci sorumuza. Lozan Barış Konferansı ile ilgili katılan heyetlere e, bazı konularda kesinlikle taviz vermemeleri gerektiğiyle ilgili bir bilgi var sevgili arkadaşlar. Diyor ki Batı Trakya ile ilgili hangisinin Türk tezi olarak savunması gerekiyor? Burada cevabımız Edirne olacaktır. Çünkü Misak-ı Milli'nin bazı bölgelerinde Batı Trakya'da, Elve-i Selase'de, Arap vilayetlerinde bir halk oylaması yapılıyor. Burada da yine aynı şekilde Batı Trakya'da halk oylaması talep ediyor Türkiye'de. Bu da tezi savunuyor sevgili gençler diyoruz ve videoyu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.